Yuttun mu, yuttun mu? Aşk acını yuttun mu? O zaman...
Kes, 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 kes. Ya ne yapıyorsun İsmail? İsmail, senin burada lafın yok, şarkıyı Bilal söyleyecek.
Ya bak abi ben tamam burada lafım yok ama bu çok duygusal biliyor musun? Ben madem lafım yok ben sesle o zaman böyle duyguyu çıkartayım dedim.
Daha çok başka bir şey çıkartıyormuşsun gibiydi.
Ah so o zaman ben gideyim.
Vallahi olur.
Ne ya niye gideyim diyor ya ben şaka yaptım seni de. Zaten buna Bilal hiç izin vermez değil mi Bilal?
Ya verir miyim abi Allah aşkına ya? Şevket abi sakin ol ne olur. O giderse bu şarkı yarım kalır. Ben de yarım kalırım. Bak.